Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen hafta e, Türkiye Ligi ile alakalı, Süper Lig ile alakalı bir format önerisi videosu çekmiştim. E, bugün de o e, çekmiş olduğum formata uyumlu olması açısından e, Ziraat Türkiye Kupası ile alakalı yeni bir format önerisinde bulunacağım. Geçen hafta çekmiş olduğum videoyu izleyen arkadaşlar varsa e, bu hafta da bu Türkiye Kupası formatı için çekeceğim videoyu daha iyi algılayacaklarını düşünüyorum. E, geçen hafta çünkü o e, lig önerisinde biliyorsunuz, format önerisinde e, bir grubun hafta içi bir grubun hafta sonu maçları oynayacağı için tabii Türkiye Kupası maçları biliyorsunuz hafta içi oynanıyor. O yüzden e, yeni bir format önerisi mecburen vermek zorundaydım. E, şimdi hızlı bir şekilde başlayacağız. Ben e, kuralları açıklayacağım. Daha sonra e, oluşturmuş olduğum grafikleri, tabloları size e, göstereceğim. Ve bu şekilde daha anlaşılır kılmak açısından hızlı bir şekilde başlayalım. E, ilk olarak ilk kuralla bir başlıyoruz. Türkiye Kupası iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu itibariyle yüz yirmi altı takımın katılımıyla oynanacaktır. Tabii bu format, benim vermiş olduğum format iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu itibariyle geçerli olacak. yüz yirmi altı takımın içerisinde T F F üçüncü Lig'den elli dört takım, T F F ikinci Lig'den otuz altı takım, T F F birinci Lig'den on sekiz ve Süper Lig'den on sekiz takım yer alacaktır. Birinci tur müsabakalarında T F F üçüncü Lig'de yer alan elli altı tak-, elli dört takımdan tek maç usulü oynanacak karşılaşmaların sonucunda yirmi yedi takım ikinci tura yükselecektir. İkinci tur müsabakalarında birinci turdan gelen yirmi yedi takım, T F F ikinci Lig'den otuz altı takım ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda T F F ikinci Lig'den T F F birinci Lig'e yükselen üç takım tek maç usulü oynanacak karşılaşmaların sonucunda üçüncü tura yükselecektir. Yani ikinci turda toplam altmış altı takım mücadele edecek ve otuz üçü tur atlayacak. Üçüncü tur müsabakalarında ikinci turdan gelen otuz üç takım ve T F F birinci Lig'de yer alan on beş takım tek maç usulü oynanacak karşılaşmaların sonucunda dördüncü tura yükselecektir. E, buradaki on beş takım nedeni de biliyorsunuz bu ikinci turda, e, T F F ikiden T F F bire gelen üç takım ikinci tura katıldığı için, oradan itibaren başladığı için otomatikman diğer on beş takım da üçüncü turdan itibaren başlamış olacak. Burada tabii, e, biraz da matematik hesabı yaparak tabii bunu yaptım. Burada da bu üçüncü turda da, e, kırk sekiz takım yer alacak toplamda ve yirmi dört takım da tur atlayacak. Şimdi tabloya geçelim. Tablodan daha rahat anlaşılacak.
E, gördüğünüz üzere birinci tur müsabakaları sol tarafta. Kutu içinde görüyorsunuz T F F üçüncü ligden elli dört takım yazıyor. Hemen altında tur atlayacak takım sayısı yirmi yedi yazıyor. Sağ tarafa baktığımızda ikinci tur müsabakaları. Gördüğünüz üzere birinci turdan gelen yirmi yedi takım, T F F ikiden otuz altı takım, T F F birden yeni yükselen, T F F bire yeni yükselen üç takım ve daha sonra da bu maçlar sonunda tur atlayacak takım sayısı otuz üç olarak belirtmiştik. Hemen sol altta da gördüğünüz üzere üçüncü tur müsabakalarında ikinci turdan gelen otuz üç takım, T F F birinci, birinci ligden on beş takım ve en alt kısımda da tur atlayacak takım sayısı yirmi dört olarak belirtildi. Yani az önce o söylemiş olduğum, okumuş olduğum kuralları burada da tabloya dökerek biraz daha anlaşılır kılmak istedim. Ee, ilk üç tur bu şekilde. Şimdi dördüncü, beşinci ve altıncı turla alakalı kuralları okuyup, e, grafikleri göreceğiz. Dördüncü tur müsabakalarında üçüncü turdan gelen yirmi dört takımdan tek maç usulü oynanacak karşılaşmaların sonucunda on iki takım beşinci tura yükselecektir. Süper Lig takımları Türkiye Kupası'na beşinci turdan itibaren katılacaktır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Türkiye Kupası finalinde karşılaşan iki takım otomatik olarak altıncı tura geçecektir. Zaten biliyorsunuz genel olarak final karşılaşmaları Süper Lig takımları oynuyor. Ee, Süper Lig takımları çeyrek final maçlarına kadar kura çekimlerine seri başı olarak katılamayacaktır. Zaten çeyrek finalden sonra seri başı kuralı da kalkmış oluyor. Ben bunu da açıklayayım niye böyle olduğunu. Şimdi alt lig takımlarının genel olarak belli başlı sıkıntıları var kupa konusunda. Şimdi üçüncü turda, dördüncü turda Süper Lig takımları oynuyor. E bakıyorsunuz bunlar hep seri başı oluyor. E alt lig takımları otomatikman hep deplasmana gidiyor ve tek maç usulü oynanıyor. Ve hiçbir şekilde neredeyse çoğunun ilerleme şansı olmuyor. Yani bundan yana hep sıkıntıları var. Burada alt lig takımlarını kupaya daha çok dahil etmek amacından zaten bu format önerisini de veriyorum ben. O yüzden bu şekilde daha adil ve daha eşit bir yarış olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden de Süper Lig takımları kesin ve kes Türkiye Kupası'nda seri başı olamayacaklar. Sadece bir kıstas var. O da hemen alt, e, alt kuralda yazıyor. Onu okuyayım. beşinci tura yükselen Süper Lig dışındaki on iki takım kura çekimine seri başı olarak katılacaktır. Yani alt lig takımları. Süper Lig'de yer alan on altı takımdan kura çekimi yoluyla seri başı takımlar ve seri başı olmayan takım sayısının eşitliğinin sağlanması amacıyla iki Süper Lig takımı seri başı takımların arasına katılacaktır. beşinci turda mücadele edecek yirmi sekiz takımdan tek maç usulü oynanacak karşılaşmaların sonucunda on dört takım altıncı tura yükselecektir. Buradaki bu seri başı takım ve seri başı olmayan takım sayısının eşitliğini ben bir açıklayayım. Şimdi alt ligden on iki takım direkt seri başı oluyor. E geriye de on altı tane Süper Lig takımı kalıyor. Çünkü final oynayan iki takım otomatik altıncı tura geçmişti. Şimdi e, yirmi sekizi ikiye böldüğümüzde on dört çıkıyor biliyorsunuz. Bu yüzden de on dört seri başı takım ve on dört tane de seri başı olmayan takım olması zorunluluğu var. E, bu yüzden de Mecburen seri başı takımların sayısının on dört olması gerektiğinden bu on altı Süper Lig takımının arasından kura çekimi yoluyla iki tane Süper Lig takımı seri başı tarafa geçecek. Bu şekilde o sayı eşitlenmiş olacak ama zaten Süper Lig takımlarından ikisi seri başı tarafa geçtiği an yine eşleştiği takım Süper Lig takımı olacak. Hiçbir şekilde alt lig takımıyla eşleşmeyecek. E, bu şekilde de beşinci tur müsabakaları oynanacak. Şimdi grafiği görelim. E, burada da gördüğünüz üzere bir, biraz önce gösterdiğim grafik benzerinde e, dördüncü tur müsabakaları yazıyor sol üstte. üçüncü turdan gelen yirmi dört takım, tur atlayacak takım sayısı on iki. beşinci turda gördüğünüz üzere dördüncü turdan seri başı on iki takım, kura ile belirlenecek iki Süper Lig ekibi, seri başı olmayan on dört Süper Lig takımı, toplam yirmi sekiz takım ve tur atlayacak takım sayısı da on dört. yirmi sekiz takım, tur atlayacak takım sayısı on dört. altıncı turda da dediğim gibi beşinci turdan gelen on dört takım ve Türkiye Kupası'nın son iki finalist takımı, yani o geçen sezonun bir önceki sezonun iki finalist takımı da altıncı tur itibariyle kuraya katılıyor ve altıncı tur müsabakalarıyla on altı takımla oynanıyor. Ee, bu şekilde bu dördüncü tur, beşinci tur ve altıncı tur müsabakalarında göstermiş oldum. Şimdi diğer bir kurala geçelim. altıncı tur müsabakalarında beşinci turdan gelen on dört takım ve geçen sezon Türkiye Kupası finali oynayan iki takımın katılmasıyla on altı takım mücadele edecektir. Biraz önceki grafikte gösterdiğim gibi. Bu on altı takım içerisinde e, Süper Lig dışında bulunan takımlar varsa bu takımlar kuraya seri başı olarak katılacaktır. Yani alt lig takımları. E, seri başı olması gereken sekiz takımdan Süper Lig dışında yer alan takımların çoğunluğu sağlanamazsa eğer kura çekimi yoluyla Süper Lig takımları Süper Lig takımları içerisinden gerekli olan sayı tamamlanmak şartıyla seri başı takımların arasına katılacaktır. Bunu da şöyle açıklayayım. Ee, son on altıda biliyorsunuz sekiz seri başı, sekiz de seri başı olmayan takım oluyor. Ee, bir örnek vermek gerekirse mesela e, altıncı tura diyelim ki beş tane alt lig takımı kaldı. Alt lig takımı başarı gösterdi. beş alt lig takımı altıncı turda mücadele edecek. Bu beş alt lig takımı otomatikman seri başı oluyor. Şimdi seri başı takım sayısı sekiz olmak zorunda. Mecburen o seri başı takımların arasında üç takım daha katmamız gerekiyor. Bu yüzden de kura yoluyla o sayının eşitlenmesi yoluyla Süper Lig takımları içerisinden üç takım da bu sefer seri başı tarafa mecburen geçmek zorunda kalıyor. Tabii bu sayı kaç olursa, ben örnek beş olarak verdim. Mesela dört tane e, alt ligden takım altıncı tura yükseldi diyelim. E, otomatikman Süper Lig takımları içerisinden de dört takım seri başı tarafa geçmek zorunda. Ama burada hiçbir şekilde alt lig takımlarıyla Süper Lig takımları ne olursa olsun karşılaşamıyor. Yani karşılaşıyor da seri başı olan, ev sahibi olan takım hep alt lig takımı oluyor. O yüzden bu şekilde bu kuralı da belirtmem gerekiyor. Kafada soru işareti kalmaması açısından. Çünkü sonuç olarak son altıda sekiz tane alt lig takımı yarışamayabilir. Kolay değil yani. Ev sahibi olsa dahi, seri başı olsa dahi kolay bir şey değil. E, bu yüzden de Bu kuralı da sizlere belirtmiş oldum. Tabi altıncı tur maçları da tek maç usulü oynanıyor. Daha sonra bu on altı takım içerisinden sekiz takım da çeyrek finale yükseliyor. Çeyrek final maçları itibariyle seri başı ve seri başı olmayan takım kıstası da kesinlikle kaldırılıyor. Kura çekimi yoluyla takımlar e, kura şanslarına göre artık birbirleriyle eşleşme durumuna geçiyorlar. E, biliyorsunuz çeyrek final maçları tek maç usulü oluyor. Yarı final çift, final maçı da zaten normal olarak tek oluyor. Şimdi son sayfaya geçelim. Son sayfadaki kuralları da okuyup bitireceğiz. Süper Lig takımlarının beşinci turdan itibaren kupaya katılmasından ötürü beşinci tur ve altıncı tur müsabakaları hafta içi maç sıkışıklığı yaşanmaması adına liglerin ilk devresinin bitmesinin hemen ardından gelen on dört gün içerisinde oynanacaktır. E bunu da şöyle açıklayayım. Benim biliyorsunuz geçen hafta o çekmiş olduğum e, Süper Lig'le alakalı yeni format önerisinde e, biliyorsunuz ben e, Süper Lig takımlarını iki gruba ayırmıştım ve bir grup hafta içi oynamak zorundaydı maçlarını. E, bu yüzden de burada hafta içi Türkiye Kupası maçları oynanamayacak. Hem takımlara ekstra yük binmemesi açısından hem de daha rahat şekilde kupanın oynanması açısından liglerin devre arasında on dört gün içerisinde beşinci tur ve altıncı tur maçları oynanacak ve daha sonra da alttaki kuralı da okuyayım, onunla açıklayalım. Çeyrek final, yarı final ve final müsabakaları ise Süper Lig sezonunun tamamlanmasının ardından fikstür planlamasına göre e, oynanacaktır. Yani hiçbir şekilde ligler devam ederken maçlar oynanmayacak. Bunu bilerek yapıyoruz çünkü e, bu konuda da şikayetler oluyor. Biliyorsunuz yıllardır var. İşte kupaya önemsemeyenler var bu yüzden. Farklı farklı şeyler var. E, eğer ki çeyrek final müsabakalarından itibaren hiçbir Süper Lig takımı kupada yoluna devam etmiyorsa fikstür planlaması buna göre yapılır. Mesela çeyrek finalden itibaren komple alt lig takımı olduğunu düşünün Türkiye Kupası'nda. Oturulur, konuşulur, ona göre bir planlama yapılır. E, bu şekilde daha rahat bir şekilde kupa formatının uygulanabilmesi açısından en azından ben bu öneriyi e, veriyorum. Son olarak da kupada Süper Lig dışında yer alan takımların daha yarışmacı e, olması adına ve kupayı daha izlenebilir, daha mücadelesi, daha oyun kalitesinin artması açısından e, böyle bir format değişikliği yapılmasını ben kendimce uygun gördüm. Tabii herkesin e, bu konuda bir düşüncesi olabilir. E, yani genel olarak şöyle söylemek lazım. Ben geçen hafta çektiğim videoda da aynı şeyi söyledim. Anadolu takımlarını daha yarışmacı yapmak, daha onların hem izlenebilirliğini arttırmak, popülaritesini arttırmak adına bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Yıllardır Türkiye Kupası'nı hep büyük takımlar kazanıyor. Mesela alt lig takımlarının bir türlü yarıştığını biz göremiyoruz yani. Yani kendi ligimizdeki Anadolu takımı, Süper Lig'deki Anadolu takımları bile bir türlü yarışamıyor. Yani kaç senedir hep büyük takımlar şampiyon çıkıyor. E bu yüzden artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğini ben en azından düşünüyorum.
E, bu şekilde de geçen hafta çekmiş olduğum o lig videosuyla birlikte, format önerisiyle birlikte uyumlu olması açısından Türkiye Kupası format önerisi videoyu da bu şekilde çekmiş bulunuyorum. Ee, videonun bu şekilde sonuna geldik. Umarım e, beğenmişsinizdir format önerisini. Düşünceniz, fikriniz, eleştiriniz varsa alt tarafa, yorum şek-, yorum tarafına da bunları belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.